Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz Şifahane kanalı olarak bu videomuzda cinler, cin musallatları, sebepleri ve belirtilerinden bahsedeceğiz. Öncelikle bizimle beraber olan cinlerin belirtilerinden başlıyorum. Bedende ağrı, sancı, titreme halleri, vücutta karıncalanma veya bedenin herhangi bir yerinde kalp atması gibi hissi ve hareketleri, sebepsiz yere üzülme, gece boyu sıkılma ve uyuyamama, korkunç rüyalar görme, uykuda ağlama, gülme, inleme ve çığlık atma, rüyasında kedi, köpek, kurt, tilki, aslan, inek ve fare gibi hayvanlar görme, dişlerini sıkma, yüksek bir yerden düşüyormuş gibi ani haller yaşama, rüyasında kendini kabirde, pis yerlerde, korkunç yerlerde görme, rüyasında ve uyanıkken garip insanlar görme, örnek olarak siyah çok kısa, çok uzun boylu veya sarıklı sakallı veya sevdiği kişileri yanında yokken görür veya sesini duyar. Derin sularda boğulma rüyaları, ıssız yerlerde gezerken tuhaf sesler duyma veya sizi takip eden birileri olduğunu hissetme, yalnız kalmaktan hoşlanma, banyo ve tuvalette uzun süre kalma, banyo yaparken birileriyle konuşma ihtiyacı duyma, bazen banyoda yüzünü sabunla yıkamışken birinin sizi izlediği hissine kapılma ve banyodan hemen çıkma isteği, gözlerini kapattığında veya arkanızda sizi takip eden gözler olduğunu düşünme ve karanlıktan korkma, eşler arasında soğukluk, tiskinti ve iğrenme halleri veya eşinin kendisini aldattığını düşünme veya eşinin gün içinde kimler ile görüştüğü ve neler yaptığını bilir, ona söyler. Bazı insanları gördüğünde onlardan çok sıkılır ve uzaklaşır. Çevresinde pis kokular duyar, İbadet etmekten ve zikir yapmaktan çok zorlanır. Beyin yorgunluğu, kasılma ve sinirlenme, tembellik, herhangi bir uzuvda doktorların bulamadığı ağrı veya sancı. Evet arkadaşlar, bu belirtileri daha da arttırabiliriz. Şimdi cinler insanı neden çarparlar ona bakalım. Örnek olarak anlatıyorum. Cinler de insanlar gibi sorumlu varlıklar olarak yaratılmıştır. Allah'a inanıp ona ibadet eden, iyi amel sahibi olan cinler olduğu gibi insanlara zarar vermek isteyen ve onları iman ve güzel amelden alıkoymaya çalışan kafir cinler de vardır. Kur'an-ı Kerim'de insan ve cinlerin şeytanlarından söz edilir. En'am 112. ayet şu şekildedir. Biz her peygambere de insan ve cin şeytanlarını böylece düşman yaptık. Onlardan kimi kimine aldatmak için yıldızlı bir takım sözler ve vesveseler söyler. Eğer Rabbin dileseydi bu vesveseyi yapamazlardı. Öyleyse onları düzmekte oldukları yalanlarıyla beraber baş başa bırak. Bu ayette işaret edildiği üzere şeytan işi amel işleyen cinlere şeytan denmektedir. Arkadaşlar, cinler alemi ile iç içe yaşamaktayız. İnsanların sürmekte olduğu gibi yaşamları vardır. Onların eşleri, çocukları, işleri, yaşam alanları vardır. Onlar da yemek yer, beslenirler. Bizler gibi dinleri vardır. Ateist, putperest, Hristiyan, Yahudi ve Müslümandırlar. Akşamdan sabaha ayrılan zamanda daha aktif olurlar. İnsanlara göre kadınları erkeklere göre daha kuvvetli olurlar. Cinlerin kötülerinin insanlara zarar vermek istemeleri öncelikle inanç ve amel bakımındandır. Bu şöyledir, anlatıyorum.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, kişi dostunun dini üzeredir. Öyleyse her biriniz kiminle dostluk kuracağını dikkat etsin. Ebu Davud, Edep 19, Tirmizi, Zühd 45. Buradaki hadisi şerif açıkça ortaya koymaktadır. İnsanlar gençlik zamanlarında bilgisiz ve tecrübesiz olarak büyümektedirler. Gençlik zamanlarında kurdukları arkadaşlıklarında ve yaptıkları hatalarda çok kolay bir şekilde üzerine cin çekebilmektedirler. Örnek olarak çocuğun kız erkek fark etmez arkadaşı kötü ahlaklı ve vurdum duymaz çok rahat bir şekilde yalan söyler ve kavgacıdır. Ve yediğine içtiğine dikkat etmez, aklı bir karış havada yaşar. Süsüne ve kendi eğlencesine düşkün olan bu çocuk yaşadığı hayattan dolayı etrafına bu görüşte olan cinleri toplar ve onlardan yardım görür. Buradaki gördüğü yardım daha çok etrafını kolay bir şekilde etkilemesidir. Bu çocuğun yanına gelen arkadaşları bunun yaptığı hareket yaşam şeklinden çok güzel havalı bir şey yapıyormuş gibi etkilenmesidir. Bu etkilenme tamamen cinlerin vesvesesinden olur. Ve bu vesveseden etkilenen ve aynı şeyleri yapan arkadaşları da cinlenmiş olur. Ta ki büyüyüp evlenir veya tövbe eder, ibadete başlar. Yaşadığı rutin hayatını değiştirdiği için cinlerden ters etki görmeye başlar. Ve videoda ilk bahsettiğimiz haller zuhur eder. Şimdi arkadaşlar buraya kadar anlattığımız her şey çok masum görünüyor. Şimdi işin iç yüzünü anlatıyorum. İnsanlar cinler ile iç içe yaşamaktadır demiştik. Kişi yalan söylüyor ise bu insana yalancı cinler gelir arkadaş olur ve halleri daha kötüleşir. Eğer bu duruma uyanmayıp devam eder ise yalanları iftiraya kadar gidip bir tane cin onunla nikahlanır. Kişinin hali biraz daha ağırlaşır, bir derece daha haramlara meyilli olur. Bu haramlar içki, kumar, haram, zina olabilir. Bunları da yapmaya başlar ise nikahındaki cinler daha da artmaya başlar ve kavimlerini alırlar. Kavimlere alınan insan irade konusunda çok güçsüzleşir. Karar vermekte zorlanır ve cinlerin vesvesesine göre yaşamaya başlar. Bu vesveselere uyup devam eden insanlarda bu dereceler artarak devam eder. Kavimlerin sorumluluğu verilir. Evleri olur, tahtı olur, tacı olur ve cinlerden bir krallığı olmaya başlar. Ve bu haller manevi olarak gerçekleşir. Ve haramlara devam eden insan bu durumdan hiç rahatsızlık duymaz, hiçbir sıkıntı da çekmez. Yapacağı bütün işlerinden bu kavimlerden yardım görür. Hatta bazen düşündüğü kız erkek fark etmez, ayağına gelir, büyülenmiş gibi onun istediklerini yapar. Çevresinde oluşturduğu arkadaşlarının içinde de hep etkileyici olur. Bu sıkıntılı arkadaş birini beğenir, onunla evlenmek ister ise cinler onun sevgisini karşıdaki kadının veya erkeğin kalbine koyar ve çok rahat bir şekilde onunla zinaya kadar teslim olur. Eğer onunla evlenir ise işte burada sıkıntılar patlak vermeye başlar. Çünkü kişiyle nikahlı cinler onun eşini istemez ve eşi devamlı olarak kızıp sinirlenmeye başlar. Ve bu sinirlenmeler cin kavimlerinin eşine karşı kızıp ona saldırmalarına sebep olur. Ve bu saldırılar yüzünden psikolojik rahatsızlıklar, Sinir halleri, aldattığını düşünmesi, bir çeşit şizofrenik travmalar ve vücutta sebepsiz ağrılar, doktorların bulamadığı hastalıklar meydana gelir. Ta ki boşanır ve ondan uzak durana kadar bu haller devam eder. Bu örnekler cin musallatına birer örnek ve çoğunlukla buna benzer sebeplerden olmaktadır. Şimdi arkadaşlar, burada görüldüğü gibi sorun aslında yaşantımızdan kaynaklanmaktadır. Zira Kur'an'a ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin açıklamalarına bakıldığında şeytan ve şeytan işi ameller, işleyen cinlerin düşmanlığı ancak insanları aldatmak ve kötülüğü teşvik etmek suretiyle olmakta, cinlerin vesvesesine kapılarak kötü ameller işleme olduğu açıktır. Cin suresinin 6. ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Doğrusu insanlardan bazı kimseler cinlerden bazılarına sığınırlardı da cinler onların taşkınlıklarını arttırırlardı. Bu bakımdan müminlerin cin ve insan şeytanların her türlü şerrinden ve zarar vermesinden Allah'a sığınmaları ve onlardan korkmaları gerekir. Onlara hiçbir şekilde meyletmeyen ve iradesini sadece hak ve hakikat doğrultusunda kullanan kimseler ise cin ve şeytanlardan gelebilecek her türlü etki ve zarardan korunmuş olurlar. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar dini emir ve yasakları yanlış anlamakta. Onlara kısıtlama, yaşantılarına engelleme gibi görmektedir. Oysa ki bu onların kendi vesveselerinden başka bir şey değildir. Din, Allah'ın insanlara vermiş olduğu en güzel ve koruyucu olan bir yaşam biçimidir. Ve bu yaşantıyı Habibi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yaşatıp bize öğretmiştir. Bizim tedavi uygulamalarımız ise tamamen Kur'an'ın ayetleri olup ve Allah'ın izin verdiği ölçüde bu ayetlerin kuvvetinden yararlanmaktır. Bir Fatiha okuyup kişinin ruhuna eda edilmesi ilmin en düşük bölümüdür. İlmimizden faydalanıp tedavi olmak isteyen arkadaşlar bize telefonla ya da WhatsApp'tan ulaşabilirler. Bu tür manevi hastalıklar ile ilgili anlatımlarımız diğer videolarda devam edecektir. Biz Şifahane olarak kanalımızı takip edebilir, arkadaşınıza tavsiye edebilirsiniz. Rabbim maddi manevi sıkıntılarımıza şifa versin. Esselamu Aleyküm.